Depreme dayanıksız olduğu için yıkılan Nazilli Polis Okulu'nun 2014-2015 eğitim öğretim yılında yeniden Nazilli'de eğitime başlayacağı müjdesini veren AK Parti Aydın Milletvekili Ali Gültekin Kılınç, Nazilli ve çevresinde en fazla bu soruyla karşılaştığını, Aydın Televizyonu'na bu konuda kamuoyunu bilgilendirme fırsatı vermesinden dolayı teşekkür ettiğini söyledi. Kılınç, Nazilli Polis Okulu'nun 2014 yılında Nazilli'de hizmet vermeye başlayacağını açıkladı. Gültekin Kılınç, eğitim alanında Nazilli'de yeni okul projelerinin hayata geçirileceğini de ifade etti.
Ben AYTV'ye çok teşekkür ediyorum. Güncel hadiseleri anında Aydın halkıyla paylaştığı için. Şimdi bizim Aydın'ın gündeminde, özellikle Nazilli'de en çok karşımıza çıkan konu bu polis okulu. Yıkıldı, ne oluyor? Nazilli Polis Okulu gitti mi? En büyük bizim karşılaştığımız soruların başında Nazilli Polis Okulu geliyor. Bu konuyu da dile getirdiğiniz için teşekkür ediyorum size. Nazilli Polis Okulu bildiğiniz gibi çok uzun, 6-7 senedir işte yıkıldı, yıkılacak, depreme dayanıklı yok değil ve birbirinden farklı pek çok raporla gündeme gelen bir konuydu. 2011 seçimlerinden sonra Nazilli Polis Okulu'nun yıkılması bir anda bizim karşımıza çıktı. Bu konuda İçişleri Bakanlığı ile yaptığımız çalışmalarda Nazilli Polis Okulu'nun Bakanlar Kurulu kararıyla kurulduğunu ve şu an eğitimine devam ettiği ama eğitim yeri Nazilli'de değil, öğrencilerin gittiği yerde Nazilli Polis Okulu diploması verilmeye devam ediyor. Şimdi bizim buradaki asıl sorunumuz Nazilli Polis Okulu binasının ne olacağı. Nazilli Polis Okulu binasını biz geçen sene yıktık. Ve yıkım da gerçekten karşımızda 3 ay gibi bir periyotta yıkılması gereken bina 3 haftada yıkıldı. Ve çıkan demirlere baktığımızda sadece bir binanın, bir bloğunun yapılmasına bugünkü fenli şartlarda yapılmasına yetmeyecek bir demir olduğunu ve demirlerin de hiçbir tane nervürlü tabir ettiğimiz kaliteli demirin olmadığı, düz demirlerin, kangal demirlerin açılarak inşaatta kullanılan. Tabii o günkü fenli şartlar öyleydi. Gördük ve beton bütün özelliğini kaybetmiş. Allah korumuş. Yani öyle bir deprem anında maalesef o kadar vatan evladı
Facia olabilirdi.
o polis okulu binasının, yatakhanelerin ve eğitim birimlerinin altında kalma riskiyle Karşı karşıya kalabilirdi. Geçtiğimiz hafta içerisinde çok hoşumuza giden bir hadiseyle karşılaştık. Nazilli'deki mühendis arkadaşlar projede işte bizim katkımız olsun, Nazilli'mize katkımız olsun, projeyi bizler çizmek istiyoruz diye bir söylemde bulundular. Nazilli'de yapılacak bir yatırıma toplumun bütün kesimlerinden böyle bir talep gelmesi bizler için sevindirici oldu. Projenin çizilmesinden sonra inşaata başlayacağız ve temennimiz 2014-2015 eğitim öğretim yılında polis okulunun tekrar Nazilli'de, Nazilli Polis Okulu'nun Nazilli'de yapılan binalarda hizmet vermeye devam etmesi yönünde bir gayret içerisindeyiz. İnşallah bu gerçekleşecek. Bunun dışında Milli Eğitim Bakanlığı'nın Nazilli'de yaptığı yatırımlar, 2013 yılında programlanan yatırımlar, 2012'den gelen, devreden çalışmalar var. Bunlardan en başta gelenlerden bir tanesi Nazilli Kız Meslek Lisesi'nin yapılması, TOKİ ile birlikte yapılacak. TOKİ bunun ihalesine çıkacak. Güzelköy'de yeri belirlendi. Şimdi orada daha fazla öğrencinin orada ders görebilmesiyle ilgili bir kat yüksekliğine gidildi. İki kata Nazilli Belediyesi daha önce uygun görüş vermişti. Dört kata çıkartılmasıyla ilgili çalışmaya başladık. Kurumların görüşleri istendi. Maalesef burada üzülerek ifade etmem gereken bir konu var. Nazilli Belediye Başkanlığı bu Güzelköy'de yapılacak olan Kız Meslek Lisesi'ne yapımına uygun görüş vermedi. Fakat biz tabii Nazilli Belediye Başkanlığı'nın bu görüşü kendisine bağlı. Biz TOKİ ile ve belediye, pardon, İl Genel Özel İdare de yapacağımız için keşke Nazilli'de yapılacak bir yatırıma karşı çıkmasalardı diye ben burada bir sizlerin vasıtasıyla temennide bulunmak istiyorum. Ama biz prosedür normal devam ediyor. İnşallah öngörülen sürede ihaleye çıkacağız ve 2014-2015 eğitim öğretim yılında Nazilli Kız Meslek Lisesi oradaki kampüsüyle ve o alanda oraya yakın bir yerde yapacağımız özürlerin eğitim öğretim alacağı okul alanlarıyla, Nazilli'de yeni ilkokullarla, ortaokullarla, liselerle 2013-2014 yılı Nazilli için, bölgemiz için bir eğitim öğretimde atak yılı, yatırımların böyle şahlandığı bir yıl olacak.